Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi demiştik ya abonemiz kadar yer temizliyoruz.
Bugün <laughs>
Şimdi bir olarak burayı temizleyeceğiz. Amına koyayım bak sen. Şimdi arkadaşlar telefonumuzdan bir
arkadaşlar gözü büyük olan.
Aga poşeti hazırla. Kumu koyuyorum içine.
Amına
Koyuyorum kumu.
Yağız getiriyoruz. Yağız zorlu. Yağız zorlu.
Gerizekalı.
<laughs> Açılmıyor.
Poşeti düzgün aç.
Açılmıyor ama.
Taşları da koyacağız tabii ki.
Sik çocuğu tabii.
Gerizekalı küfür etme.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yağız tabii göt veriyor baksanıza.
Yalan atma. Arkadaşlar bak. Aga küfür etme. Git tam lazım.
Allah.
Şimdi arkadaşlar.
Yağız diyor ki YouTube'dan banlarlar bizi. Ban yapar.
Şimdi burayı temizliyoruz. Tamam aç bekle.
Getir amına kodum. Ya zorlu 31 ha. Bam barara otursun.
Arkadaşlar bakın bu kadar doldurduk göster.
Arkadaşlar Yağız Zorlu'nun bir bok yapamadığı iş bu kadar.
Arkadaşlar şimdilik ama daha devam ediyor videomuz.
Şu kadarcık bir şey görünüyor. Ha bu kadarcık.
Aga gel gel. Tamam aga hadi. Şey var.
<laughs> Gel.
Arkadaşlar şimdi yine kum. Ananı satayım.
<laughs> Arkadaşlar kum döküldü.
Gerizekalı.
<laughs>
Aç.
Niye acımıyorlar?
Gerizekalı arkadaşım kumu döküyor.
Yırtıldılar.
Gerizekalı aç şuradan şöyle kaldır.
<laughs> Oğlum yardım et oğlum. Eymen Yunus falan gelsin. Yunus olunca daha güzel. Arkadaşlar bizim 3 kişi, biz 4 kişiyiz, 10 kişiyiz.
Çek.
Göt verenler. Bir dakika biz arkadaşlar biz göt veriyoruz ha. Aga aç onun içini sen böyle yavaş yavaş doldur, ben de. Şimdi ben kazı işlemine şekiş aldım.
Yok ben kazayım aga.
Aga sen bir temizle, ben böyle kırayım.
Al. Aga sen kazma ben kazayım ver.
Aga ya hemen de her şeyi alıyorsun.
Aga ver. Al. Arkadaş.
K K I N M K.
Yapma.
Pandipo, pom.
Yapma. Aga bak yapma.
Şöyle <laughs> telefonun önünü temizledik bu mal ha.
Gerizekalı.
Baksana. O Yağız baba bir bok yapamadı.
Arkadaşlar.
Amına koyayım.
Bak öyle vurma.
Amına. Mal işte ya. Yazın kafa güzel bakıyor. Şurayı aga sen aç. Bak sen aç poşeti, ben nasıl koyacağım hadi.
Aga bekle şurayı kazayım ben.
Tamam oğlum kazı işlemini sonra yap.
Arkadaşlar burayı kazıyorum. Bekleyin şöyle göstereyim.
Arkadaşlar.
Burası kırıldı böyle. Gördüğünüz gibi şimdi devam ediyor ya. Ah.
Ben şuradaki kumları da alalım. <laughs> Ne yapıyor?
Aga.
Gel şu tarafa. YouTube'un hemen.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şimdi size kum atacağız. Golo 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 golo.
Aga. Arkadaşlar benim arkadaşım biraz mal da.
<laughs> Mal kafayım, mal kafayım çok güzel.
Abo sarı mumlar geliyor arkadaşlar. Koy bakayım.
Oo. <laughs>
Ananı. Aga bilerek yapma. Ver bakayım ben de sana yapayım. Gidin lan. Arkadaşlar bizim temizlememize engel olan bir tane çocuk geldi. Gitsene. Bak vallahi bir tane çakarım ha, git. Git.
Git ya git.
Kerem bunları koy bakayım.
Git. Tam kamera boşu çekiyor, kamera boş çekiyor.
Hop bak. Arkadaşlar özür dileriz, 2 dakika bir şöyle.
Ya git.
Bizim buraya deliler geldi.
Gitsene.
Oğlum ayağınızda zaman var.
Ben kamera. Arkadaşlar. Bunlar. Şu mal herifler var.
<laughs> Koy. Doğal eşekler.
Bunu gören var.
Aga. Hadi devam.
Yağız baba, Yağız Zorlu ne yapıyor ya? Zorlu.
Koy. Koy. Koy.
Arkadaşlar kum atıyoruz.
Evet.
Şimdi. Arkadaşlar birazdan bu videodan sonra bisiklet videomuz yayındadır. Değil mi?
Evet.
Bisiklet videomuz. Yeni bisiklet alındı. İkimize de. Bisikletlerimiz çocuğu oldu. Anne.
Evet arkadaşlar kızıyoruz.
Kenan babanız her işi yapıyor. Yağız babanız bir bok yapmıyor.
Aynen. Evet arkadaşlar koyuyoruz. Oo.
Arkadaşlar çekiyor değil mi güzel? Arkadaşlar maddi durumumuz buna yetiyor. Biraz destek olun da.
Lütfen iyi seyirler. Silah bana.
Arkadaşlar biraz destek olun da. Biraz para atın da valla. Şey yapak.
Doğa.
Arkadaşlar yine geldi, bekle. Bu sefer sana.
Git. Git. Arkadaşlar ya zorlu bir iş yapamıyorum.
Arkadaşlar çocukları dövüyordum da.
Koyun.
Koy bakayım. Ananı.
Bak. <laughs>
Aga yapma. Telefon çok kirleniyor. Abi arkadaşlar poşetimiz yırtılıyor. Aga götürek bunu yeter. Çok koyduk.
Tamam gel taşları da atak. Hadi taşları. Hadi gel aç poşeti. Aç aç aç.
Arkadaşlar.
Taşları topluyoruz.
Evet.
Kamera biraz bizi çekmiyor da.
Arkadaşlar bekleyin, getiriyorum.
Bakın. Şöyle taşlar.
Şöyle gösterebildiysem.
Elimizden geleni yapıyoruz. Burası bizim mahallemiz.
Evet yoksa.
Ama bayağı iyi.
Arkadaşlar poşet doldu. Şimdi dökeceğiz.
Şimdi arkadaşlar telefon öyle kalsın.
Ben
Şimdi poşeti alacağız.
çöpe atarım.
Takmayın.
Abo.
<laughs> Oye yırtıldı. Oye. Oye.
Arkadaşlar poşet almıyor.
<laughs> Çocuğun. Taşları at.
Arkadaşlar çocuklar geldi.
Çık.
Aga elinde bir sürü kum var.
Hadi.
Ya git. Arkadaşlar bela var burada bir tane. Ya gidin.
Geliyor.
Git yoksa sonra bir tane uçan tekmeye yapıştıracağım.
He?
Tamam. Bay bay arkadaşlar.